Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gacha Life'ye hoş geldiniz. Karakteri yapmak biraz uzun sürdü. Her neyse ona baş ona. Hani bakın karakterimi yaptım. Şurada bir şey var çünkü şu gözümü iyi göremiyor. Hadi çizgisini. He tamam. Tam nasıl olmuş? Aa, bir de bir şey yapacağım. Tamam oldu. Yok. Nasıl oldu arkadaşlar, ben böyle yaptım kendimi. Peki. Bu oyun oynuyor, bu oyun nasıl oynayacak? Ben bunu bugün öğrendim ve bu karakteri de bugün yaptım. Hep böyle kalem. Çok güzel içinde. Hadi gidiyoruz. Ben de onu, onların olduğu yerde yaşıyorum. Ama arkadaşlar burada bir şey yok. Öyle aslında ben böyle mi? Ondan artık farkımız gitti. Baksın. Emma. Kaybolacağım diye korktum ama bu kadar. Burada kimse böyle duruyor mu ya? Wow, çok güzel. Hayır demem. Seni seviyorum. Böyle bir şey var. Sesimi değiştireceğim arkadaşlar. Benim sesim değişiyor. Artık sesimi de göstereceğim. Artık sesim böyle olacak. Ya bundan başka bir yere gidemiyoruz. Her neyse. Şöyle bir şey oldu işte. Arkadaşlar şimdi ben sesimi değiştireceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar artık sesim böyle ya da sesimi beğenmemiş olabilirsin ama ben böyle yapmak istedim. Ben sesim, sesimi değiştireceğim demiştim arkadaşlar. Yani doğru söyledim. Yalan söylemedim. Neyse şuraya gidelim. Frank çok güzel, ama ben gitmeliyim. Po çok ama çok saçma. Vi böyle bir şey mi vardı? Allah Allah ya. Bir şuradan gideceğiz. Vay çok güzel. Başka bir yere gidilmiyor mu ya? Evet gidilmiyor arkadaşlar. Çok güzel.
Şuraya bakacağım ya. Arkadaşlar yani şurası. Aa, çok korkunç. Biz nereye gittik? Bakın. Ah, hayalet. Aa, çok saçma, ben beğenmedim. Aa, çok korkunç. Organı. Arkaya bir lanet, lanet bir şey. Shadow bir de Phantom. Ay. Elda. Ay ben neredeyim? Burada kaldı. Bu. Bu kızın ağzına bak, çok korkunç. Arkayı da yok. Lan başka bir yere gidilmiyor mu ya? Gitsem iyi olacak çünkü burası çok korkunç. Bunun alttan sonra yeni sesim böyle böyle açacağınız. Çok güzel bu oyun. Ama gitmek zorundayım. Aa, okey. Bana benziyorsun ben. Bu kadardı. Teşekkürler. Bay bay. Ben uçuyorum neden? Ben de öyle yapacağım ya. Bu güzel ama ben onu istemiyorum. Tamam, bu oldu arkadaşlar. Yeni sesimin aslında böyle. Hmm. Hadi gel oynayalım ama ben çok sıkıldım. Arkadaşlar başka bir yere gidemiyoruz.
Hı. Karakterim de böyle. Diğer gözüm de görmüyor diye bunu taktık. Aman ne güzel ya. Allah Allah. Bir de kimse benimle konuşmuyor. Niye böyle? Sıkılmadılar mı? Ben anlamadım yani ya. Siz de anlamıyorum. Daha hızlı olsa ben de gitmeyi, yeni kişiler taşımayı seviyorum. Ambulans taşımayı seviyorum. Böyle gidiyorum. Hı, evime gitmeliyim. Beni merak etmişlerdir. Muhtemelen konuşuyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da az olabilir ama ben az çekmek istiyorum. Hani Maya da az çekiyor. Neyse, hoşçakalın.